2017 Nevruzunda Diyarbakır'da polis kurşunuyla öldürülen üniversite öğrencisi Kemal Kurkut'un katil zanlısı polis Y.Ş. hakkında savcı ateş açmanın aşırılık olduğu mütalasında bulunarak 3 yıl 9 ay hapis cezası isterken mahkeme beraat verdi.
Türk Tabipleri Birliği, Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası, Devrimci Sağlık-İş Sendikası, Sosyal Hizmet Uzmanları Derneği ve Tüm Radyoloji Teknisyenleri ve Teknikerleri Derneği ortak bir açıklamayla 4 hafta boyunca ülkeye giriş çıkışlarda çok sıkı tedbir uygulanması çağrısında bulundu. Bu arada Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk da koronavirüs testinin pozitif çıktığını açıkladı.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, kanun hükmünde kararname ile kamu görevinden ihraç edilenlerden HDP'li belediye başkanlarının yerine kayyum atanmasına kadar pek çok konuyu hatırlatarak AK Parti yönetimi için kurdun kuzuya adil davranacağına inanırım da bunların adalet getireceğine inanmam dedi.
Kanal İstanbul karşıtı afişler astırdığı için İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında inceleme başlatılmasına tepki gösteren Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, bu yoklukta milyarlarca dolar para harcamaya hazırlanıyorsunuz, tabii ki eleştireceğiz dedi.
Hazırladıkları parlamenter sistem önerisini siyasi parti liderlerine sunacak Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan da randevu talep ederek "Korkmayın, bizimle istişareden sadece fayda görürsünüz. Bu talepleri reddetmek özgüven eksikliğinin eseridir" dedi.
Kronos Haber'den Hicran Aygün'ün sorularını yanıtlayan avukat Vural Ergül, başlatılacak hukuk seferberliği pekala bir genel affa dönüşebilir ki böyle olmasa bile yargıda yapılacak iyileştirmelerle bugün hiçbir şekilde önüne çıkmak istemeyeceği yargı önünde AKP'nin kendisini şimdiden emniyete almasını sağlayacaktır dedi.
Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, Türkiye'ye gelmeden önce Fransa'ya yaptığı ziyaretin ardından Le Figaro'ya verdiği demeçte, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la Türkiye'nin son adımlarının oldukça agresif olduğu konusunda hemfikiriz dedi.